Linkten iki tane attım. Yoksa bu link o link mi? Allah. Evet arkadaşlar, iddialar bu linkte. Şimdi Kurtlar Vadisi izleyenler chatte mi? Kurtlar Vadisi izleyenler chatte mi? Fena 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 hikaye bu. Bu fena hikaye. Şimdi Kurtlar Vadisi'nde bir sehem kuruluyor. Bir gemi var. Gemi gidiyor, batıyor falan. Oluyor gibi, oluyor gibi bir şeyler. Şimdi bu tweet serisini atan adamın bazı iddiaları var. Seni alakadar etmez. Tamam Rokora, tamam. Onu konuşuruz. Niye sinirleniyorsun ya? Şimdi bazı iddialar var. Ben bu iddialar doğru mu değil mi bilmem. Ama rap dünyasına bomba gibi düştü. Özellikle Almanya'da. Manyak olaylar gerçekleşiyor. In diesem Video ist alles eine Heilung, Şifa, alles Bio, alles selbst gemacht, Kartoffel selbst gemacht, Wurst selbst gemacht. Ya siktir, Kartoffel selbst gemacht, ne amına koyayım. Kıçında kartoffel mi yetiştirdin yavşak? Kumpir nasıl yapılır? <laughs> Eyvallah, selbst gemachte kumpir ha. Dur bakarız şimdi. Şimdi hikaye şöyle arkadaşlar. Arkaya Kurtlar Vadisi müziği açmam lazım yalnız. Manyak bir hikaye mevcut.
Sana bugüne kadar bir tek
Olmaz. Olur. Olur. Olur gibi. Olur gibi. Cendere remix mi açalım? Dur dur. Cendere remix. Cendere remix bu mu? Güzel. Olur gibi. Olur gibi. Aynen aynen. <laughs> Onu da gördüm. Pastel Boy, onu da gördük abi. Kurtlar Vadisi, Eroin, Mero, PKK. Ne alaka mı? Şöyle. Türkiye 15 Kasım 1992 tarihinde şu manşete sebep olacak olayla karşılaşır. Narkotik, EGM ve SAT komandonun yaptığı uyuşturucu baskını esnasında gemi personeli gemiyi batırır. Gemide 3 ton eroin olduğu söyleniyordu. Böyle bir olay gerçekleşti bu arada. Ben çocuktum. Geminin kendisi Osman Ayanoğlu'na aitti. İçerisindeki mal ise Daş ailesinin lideri Şeyh Mustaş ve PKK'lı Baybiş'in ailesinden Hüseyin Baybiş'in de üye olduğu bir konsorsiyuma aitti. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben yazılanı okuyorum arkadaşlar. Kendi yorumunuzu kendiniz yaparsınız. Ayanoğlu ailesiyle beraber bir yılbaşı kutlamasında infaz edilmişti. Hem de gemisinin manşetlere gündem olmasından bir sene evvel.
O zamanlar anlam verilemeyen cinayet 3 ton eroinle anlam kazanmıştı. Geminin sahibi bir ölüydü. Konsorsiyumun ortaklarından Şeyh Mustaş, Kısmet'in bir olayından sadece 10 gün sonra suikaste uğrayıp öldürüldü. Basın bunu Kısmet'in bir olayının üstünü kapatmak için yapıldığını sanıyordu. Ama asıl sebebi o tarihte Türkiye'ye doğru hareket etmeye başlayan Lucky S gemisiydi. Büyük olaylar arkadaşlar. Es hat auch Masaka bestätigt, dass Zata ein Terrorist ist. Masaka da mı öyle demiş? Yıllar sonra ifadelerinde kısmetin bir boştu. Zaten gemi limanlarda bekletilip aranmıştı. Mevzu dikkatleri çekmekti diye itiraf edecekti Baybaşin. Devleti suçlayıp olayla ilgisi olmadığını iddia etse de Şeyh Mustaş'ı ortadan PKK ortak azaltmak için kaldırmıştı diyorlar. 7 Ocak 1993 tarihinde işte bu gemiye bir baskın yapıldı. 11 ton esrar, 2,5 ton baz morfin ele geçirildi. Mürettebat yine batırmak istese de başarılı olamadı. Ancak gemi cevaptan çok sorulara sebep oldu. Türkiye'nin karanlık tiplerinden Tuncay Güney 2001'de gözaltında şöyle ifade vermişti. Kısmet'in birdeki eroini sahibi Daş ve Ergenekon. Gemi Akdeniz ortasında boş batırılacak. Eroin yurt dışında satılıp parası bölünecekti. Ergenekon adına pazarlığı jitemci bir yüzbaşı yürüttü. Gemi yakalanmıştır ancak yer altında efsaneler türemeye başlar. İddialara göre mallar yeniden piyasaya sürülmüştür. Bilmeyenler için Kurtlar Vadisi dizisindeki Sehem'in malı şanslı S gemisinde yakalanır. Pala malları devletten çalar ve tekrar piyasaya sürer. Baybaşin yıllar sonra uyuşturucunun tekrar piyasaya sürüldüğünü itiraf eder. Veli Küçük'ü ve başka Ergenekon sanıklarını suçlar. Ancak bizim konumuz burada yön değiştiriyor. Çünkü Baybaşin ailesi Avrupa'ya, daha doğrusu Hollanda'ya iltica ediyor. Aile artık PKK sempatizanlığını açık açık yapmaya başlar. 98 senesinde Hüseyin Siyah Lale operasyonuyla yakalandı ve ömür boyu hapis cezasına mahkum edildi. Evet, o da var, Grim'i var. Yakalandığında inanılmaz bir servete ve güce sahipti. Peki nasıl? Ne yaşandı bu 5 senede? Öcalan sorgusunda PKK'nın uyuşturucu ticaretinden bahsediyor. PKK adına haraç toplayan kişinin yıllar sonra kavga edeceği Ferhat Kod adlı kardeşi Osman Öcalan olduğunu söylüyor. Ancak daha önemlisi Med TV'nin finansını anlatıyor. Çok karışık olaylar arkadaşlar. Çok karışık olaylar. Ben yani şu ana kadar ben de tam takip edemedim. 250 milyon dolar yıllık bütçesiyle Ahmet Kaya'nın defalarca konuk olduğu, övdüğü PKK'nın Avrupa'da yayın yapan kanalı Med TV'nin finansmanının yarısını Hüseyin Baybaşin üstleniyor. Karşılığında bolca bu kanalda propagandası yapılıyor. Foşik TC falan anlarsın ya diyor. Sonralardan hapiste geçirdiği süre boyunca iyice radikal bir Kürt ırkçısı olan Baybaşin her ay şöyle bir blog çıkartır. Polat Alemdar ofisi şoplu fotoğraf gerçek. Ten kendi böyle paylaşıyor. Bir yandan ailesi bir imparatorluğu yönetiyor diyorlar. Falan filan işte. İddia da şu aslında, bu olayın patlamasının sebebi. Bir dakika, nerede? Kızım dur. Dur oğlum, dur kızım dur.
Tweetleri de okuyamıyoruz <laughs> abonelerden dolayı. Bir grup rapçinin arkadaşlar burada şimdi onun videosunu da açacağım. Ha şu. Der Rap-Hack kauft dich in die Charts, wie Klickzahlen manipuliert werden. Şimdi olay şu. Adamın birisi Türk bir daha önce videolar çeken, rapçilerin videolarını çeken bir tane adam. Almanya'da Spotify ve YouTube'a nasıl bot bastıklarını çözüyor abi insanların. Gidiyor hiç kimseyken bir video çekiyor adam. Hiç tanınmamış birisiyken. Vanaların yerini buluyor bu adam. Bu adam bot basan adam. Ve adam bir haftada 300 bin izleniyor videosu. Ahmetleri gönderiyor 300 bin. 300 bin. Bir anda. Tabii bu bedavaya yaptırdığı iş. Bu adam videodaki Kayı adındaki hacker kendisine sosyal medya uzmanı diyor. Bu hacker bedavaya 300 bin izletiyor. Diyor ki devamını para basmamız lazım diyor. Çünkü ben de para kaybederim diyor. Ve videoda ilgimi çeken bir şey var. Ablam izliyorsa o da şimdi doğrulayacaktır. Diyor ki gerçek Spotify hesaplarını hackleyip ellerinde bunlardan milyonlarca varmış. Gerçek Spotify hesaplarına şarkıları dinletebiliyorlarmış. Bir ara ablamın hesabı sadece İspanyolca şarkı dinliyordu. Hesabın şifresini değiştiriyoruz. Arabada gidiyoruz. Bir anda İspanyolca şarkı açmaya başlıyor. İspanyol rapçi. Chat'te bak başına gelenler vardır. Ve Spotify'ın bu konuda destek birimi yok. Yani ulaşmaya çalışıyoruz Spotify'a. Düzeltmeye çalışıyoruz. Birisi ele geçirdi account'u. Şifre değiştiriyoruz. Hiçbir şey değişmiyor abi. Yolda gidiyoruz, uzun yoldayız. Ablam müzik listesini açıyor. Dinleyeceğiz. Çat bir anda geliyor İspanyol birisi. Rataparate, rataparale falan bir şey böyle, ne oluyor amına koyayım falan. O an böyle kafamda ışık yandı. Kay diyor ki videoda, bu hacker kardeş diyor ki elimde diyor milyonlarca diyor Spotify gerçek hesabı var diyor. Gerçek hesap. Dinletiyorum diyor Spotify'da.
Ya bu da diyor ki ya böyle bir şey mümkün değil diyor. Türk adam da. Muhabir de diyor ki ya diyor bunlar koskoca milyon dolarlık, milyar dolarlık. Bunlar diyor milyar dolarlık şirket diyor. Yani birisi bot atsa bilmezler mi, önüne geçmezler mi diyor. Kaydı diyor ki ya sana diyor basalım. Hem diyor YouTube'da diyor hem Spotify'da sana bedavaya basacağım diyor. Hakikaten şarkı çıkarıyorlar. Defiant hoş geldin. Hakikaten şarkı çıkarıyorlar. YouTube'da 300 bin, adı daha önce hiç duyulmamış bir adam bu arada. Bedava hizmet bu bu arada. Yanlışlıkla attığı bot bu arkadaşlar. Bu yanlışlıkla attığı bot bakın. Yanlışlıkla herifin attığı bot. Yani böyle atıyor, anladın mı? Şöyle atıyor. Bu şekilde atıyor botu. Herifin yanlışlıkla attığı bot YouTube'a 300 bin, Spotify'a 100 bin mi 150 bin mi ne? Adamın elinin değmesi bu. Küçük bir abi böyle atıyor abi botu. <laughs> Adam kilitli karakter. Parasını verince bütün yüzümüzü her şeye açılıyor. İnanılmaz bir şey. Şimdi iddia da şu. Bu insanların elinde manyak bir para varmış ve bu rapçilerin üzerinden bot basmaya para yatırıp Spotify ve YouTube gelirlerinden parayı temiz bir şekilde alıyorlarmış. İddia bu. Bunun yapılabileceği başka platformlar da var. Piçi soy. Yani mesela bana ulaşanlar da oldu bu konuda. Yani mesela şu anda 30 bin subscriber'ım olabilir. İşten bile değil. Yani yatırım tavsiyesi değil. Girmiyorum. Yok girmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Olur mu öyle şey? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Olur mu öyle şey? Hayır hiç. Demogron 35. ayında. Hayır, ben Twitch'te böyle bir şeyin yapıldığını söylemiyorum. Hayır arkadaşlar, hayır, hayır. Bana böyle şeylerle gelmeyin. Ben bir şey demiyorum. Ama yani ama acaba <laughs> ama acaba insan merak ediyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Böyle iddialar mevcut yani. Bir de şeyler var böyle. O ses Türkiye'de şimdi Zatar şey mi olmuş? Öyle bir Mero, pardon Mero. Ben de şaşırdım işte, dedim ki ya Allah Allah PKK bile Spotify, YouTube'a bot basma işine mi girmiş dedim. Ölüm tehdidi aldım ha. Birisi beni ölümle tehdit etti. Vallahi birisi beni ölümle tehdit etti. Nerede o blokladıklarımdan birisi?
Böyle nerede bulamıyorum da ya. Ha bu ağla gülüm ağla ama dikkat et, küfür ettiğin biri seni bıçaklar vurur ve 2 yıl bile içeride yatmaz. Kürtlerin bilmem ne KGBTR maymunları size de selam amına kodumun abi. Hiç anlamadım. Yani benim dediğimle bu, anlamadım yani. Anlamadım. <laughs> Hiç KGBTR ne bu arada, onu da bilmiyorum. O ne arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Sana yazmamış. Öyle mi? Subreddit. Bana diyor. Kime diyor? Anlamadım ki abi.